Ülke Puan kanalından herkese sevgiler. Öncelikle bu tarz içerikleri daha çok üretebilmek için kanala abone olup videoyu beğenmenize ihtiyacımız olduğunu en başta belirteyim. Ve analizimize başlayalım. Temsilcilerimiz Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Avrupa Kupaları macerası devam ediyor. Peki bu iki takım mücadele ettikleri kupaları kazanırlarsa ülke puanı ne olur? Playoff turundan başlayacak olan Sarı Kırmızılılar görseldeki 8 takımdan biriyle karşılaşacak. Bu turun ardından sırasıyla son 16, çeyrek final, yarı final ve finale kadar uzanan bir yol temsilcimizi bekliyor. 9 maç oynama ihtimali bulunan Sarı Kırmızılılar finale ulaşıp kupayı ikinci kez müzesine götürürse bu maçlardan kazanacağı 18 puan ve bonuslardan gelecek 4 puan ile toplam 22 puan elde edebilir. Bu 22 puanı bu sene Avrupa'ya katılan takım sayımız olan 4'e böldüğümüzde ülke puanına 5,5 puan eklemiş olacak. Son 16 turundan başlayacak Sarı Kanaryalar ise final dahil 7 maç oynayacak. Tüm bu maçları kazanması halinde 14 puan elde edecek Kadıköy temsilcisi 2 bonus puanla birlikte 16 puan kazanmış olacak. Bu 16 puanın ülke puanına katkısı ise 4 olacak. Sonuç olarak bu iki takımın kupaları kazanması durumunda 37.1 olan ülke puanımız 9.5 puan artarak 46.6'ya çıkacak. Rakibimiz Belçika'nın an itibarıyla 46 puana sahip olduğunu düşündüğümüzde en ideal senaryoda dahi rakibimizi sadece 0.6 puan geçebiliyoruz. Ya da diğer bir ifadeyle Belçika takımları bir galibiyet bir beraberlik alması durumunda bu sene sıralamada onları yakalamamız matematiksel olarak imkansız hale geliyor. Şimdilik bizim için hayal olan bu senaryonun gerçekleşmesi dileğiyle hoşça kalın.